Arkadaşlar tekrar günaydın. Bura kanat dedikleri bölge. Geç! Aç! Geç ah! Geç ah! Otun içinde bile durmuyor bu geç. Yani nasıl bir yere götürürsen götür aynı. Geç ah! Şşş. Yani bir duru yok bunun, duru. Arkadaşlar hayvan piyasası alt üst oldu. Kasaplarda et düşmezken vatandaşın elindeki hayvanın gün güne değeri, değeri kalmıyor. Değeri düşüyor. İşletmelere girdi maliyetleri yükselmeye devam ediyor. Ama et düşüyor. Hayvanın değeri düşüyor. Burada bilinçli olarak bir şey yürütüyorlar. Hayvancılığı bitirmeyi amaçlıyorlar. Bunların işte çiftçiye şu kadar destek veriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Palavradan ibaret. Hiçbir şey yok.
Bu birlikler var. Bizlerden para alıyor, aidat alıyor. Ne işe yarıyor? Hiç bilmiyoruz. Ne iş yapar? Kaç! Ne iş yapar, ne eder? Kime hizmet eder? Bilmiyoruz. Hiçbir siyasi parti de bu konuda eee, çıkıp da gerçekleri söylemiyor. Herkes sus pus olmuş. Herhalde siyasi partiler yönetim kadroları genelde burjuva kesiminden olduğu için, işçi kesiminden olmadığı için diyorlar ki elleme, çiftçi can çekişsin, tam dışa bağımlı olsun. Sonra da çıkıyor seçimde oy ver bana, destek ver. Köylüden destek alamıyoruz. Lan nasıl alacaksın? Sen e, üretene sahip çıkmıyorsun. Maliyetler gün geçtikçe yükseliyor. Bugün e, dört yüz otuz liradan kuzu kesimi düştü, üç yüz otuza düşüyor. E, yem fiyatı yükseliyor. İlaç fiyatı yükseliyor. Birlikler sadece aidat alıp keyfine bakıyor. Devlet destek veriyoruz diyor. Tabii destek nasıl veriyor? Verdiği paranın en az iki katı, üç katı karşılığında ipotek istiyor. Senin aldığın hayvanla yetinmiyor. İpotek istiyor. Çiftçi bir milletvekilinin iki aylık iki aylık parasını kredi olarak kullanmak istiyor. Ona da ağır bedeller ödetiyorlar. İpotek istiyorlar. Milletvekilleri iki aylığı, iki aylığı.
Yani burada e, tamamen e, gayrı şu kesin ki üretimi bitirmeye çalışıyorlar. Üretimi tamamen bitirelim burada diyorlar. Oteller yaparak, turizme bel bağlayarak, Türkiye'yi ekonomisini alt üst ederek, halkı yoksulluğa iterek, ee, kimse kusura bakmasın ama Türkiye'yi açık bir ee, genel evine çevirmeye çalışıyorlar. Çünkü fuhuş, buna bağlı olarak fuhuşta yükseliş, uyuşturucu ticaretinde yükseliş, e, tam hız, tam gaz hızına gidiyor, yükseliyor. Yani sadece e, burada mesele çiftçinin, Türk çiftçisinin çöküşü değil. Bu aynı zamanda Türkiye'de fuhuşu da tetikliyor, uyuşturucuyu da tetikliyor. Ee, bir ülkenin çiftçisi yoksa, üreteni yoksa o ülke neyine kazanır? Belli. Burada bütün Türkiye halkına büyük görevler düşüyor. Buna tamamen bitirmeye hedefliyorlar. Geç! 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 Şşş!
Ama maalesef bizim anlattıklarımız sadece e, bu meşeler meşelerin içinden kalıyor. Çünkü insanlar sosyal medyada e, sadece e, kimse kusura bakmasın kilo sütyen arıyor. E, şeylerden sıkılıyorlar. Halk gayrı tamamen onlara yönelmiş. Bizim söylediklerimiz e, adam bakar bakmaz zaten e, hemen kapatıyor. Çünkü sıkılıyor. Gerçekleri duymak rahatsız ediyor arkadaşlar. Gerçekleri kimse duymak istemiyor. Gerçekleri duymaya duymaya kulaklarını kapata kapata bugün e, geldiği nokta burası ülkenin. Bu üç kuruşa, beş kuruşa, üç beş kuruşa şeyi küçük işletmelerde hayvanları öldü fiyatını alan küçük tüccarlar da bir, bir, bir dönem bu kapitalist sistemin borazanlığını yapıyordu ama son günlerde onlar da anladılar kendilerinin de bittiğini. Çünkü onlara da, onların da ekmeği kesiliyor. Bura kapanınca onlar onlar da kapanır. Bu hepsi e, birbirini tetikler. En taban e, üretimdir. Üretim çok çok işe geçince ülkenin kalkınması mümkün olmaz. Bugün Türkiye'de ben emekten yanayım, emekçiden yanayım diyenleri de maalesef e, görmüyoruz. Sadece e, altmış sekiz devrimci liderlerin mezarlarına çiçek koymakla yetiniyorlar. Üzerinde bir de poz veriyorlar. Sonra oradan çıkıyorlar. Kapitalist, emperyalizmin piyonu olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısında e, kuyrukçuluk yapıyorlar.
Bunlarda da e, bunlar da bireysel çıkar peşinde koşmaya başladı. Yani bugün bedenini satan kadına affedersiniz e, orospu deniyor. Ancak siyasetin orospusu o bedenini satan kadından bin katlı daha orospu, çünkü halkını satıyor. O bedenini satarken o halkını satıyor. Kes! Arkadaşlar fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.